Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek renk yazmama 3 renkli çok kibar güzel bir model çıkarttım hanımlar. Su yeşili ip numaram Leylak 224 numara. Yavru ağzı ve kiremit rengi tonunda renk kullandım. Tığım 20 numara. Modelim de bu şekilde çok güzel, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlama yerinde ipimizi herhangi tığ battısından sabitledikten sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. İkincisinden ilmeğimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. 10 zincirin içinden orta kısmından alıyorum. Aradan bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Sıradaki tığ battısından sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Bir ikinci tığ battısından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 10 zincirin içinden ilmeğimi alıyorum. Ortalıyoruz hanımlar. 2 zincir arasından bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir, ikinci tığ battısından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, 10 zincirin ortasından ilmeğimi alıyorum. Aradan bir tane sık iğnesiyle sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir, sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Başlama yerinde 4 tane trabzan yapıyoruz. Baştakine çiçeğimizi oluşturuyoruz. Arada 3 tane trabzan atladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir, ikinci tığ battısından sabitliyorum. 7 zincir, ilmeğimi tığımdan çıkardım. 10 zincirin ortasından ilmeğimi alıyorum. Aradan bir tane sık iğnesiyle sabitliyorum. 10 zincir, sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 10 zincir, ikinci bir ikinci tığ battısından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, 10 zincirin ortasından ilmeğimi alıyorum. 2 zincir arasından sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir, sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 ikinci tığ battısından kapatıyorum. 7 zincir, 10 zincirin ortasından ilmeğimi aldım. 2 zincir arasından sık iğnesi yaparak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 1, ikinci tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 10 zincirin orta kısmından ilmeğimi alıyorum. 2 zincir arasından sık iğnesi yaparak kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Sıradaki tığ battısından kapatıyoruz hanımlar. Yerim kalmadığı için burada bırakıyorum. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Çiçeğine geçiyorum. İpimizi sabitliyoruz. Başlama yerinde ilk yaptığımız trabzanın içinden, zincirin içinden ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Aynı zincirin altından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Aynı yerden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı zincirin altından sabitliyorum. Toplamda 5 tane trabzan yapıyoruz. 4 oldu. Sonuncuyu yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yerden kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Modelimin tersini çevirdim. Son yaptığım çiçek kanadının içinden ilmeğimi sabitliyorum. Orta kısmından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Diğer çiçek kanadının içinden orta kısmından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğerinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer kısmın ortasından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncu çiçek kanadının içinden kapattım. Düzünü çevirdim. 1, 2 zincir. Zincirin içinden sabitliyorum. 2 zincir kapattım. 2 oldu. 2 zincir kapattım. 3, 2 zincir kapattım. 4. 4 tane kiprik yapıyoruz. Diğer zincirin içine bir tane sık iğnesi yaparak geçiş yapıyorum. 2 zincir kapattım. 1, 2 zincir kapattım. 2, 2 zincir kapattım. 3, 2 zincir kapattım. 4. Diğer zincirin içinden sık iğnesi yaparak kapatıyorum. 2 zincir kapattım. 1, 2 zincir kapattım. 2, 2 zincir kapattım. 3, 2 zincir kapattım. 4. Diğer zincirin içine sık iğnesi yaparak geçiş yapıyorum. 2 zincir kapattım. 1, 2 zincir kapattım. 2, 2 zincir kapattım. 3, 2 zincir kapattım. 4. Zincirin arasından, çiçek kanadının arasından bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.